Gazze sınavı 2 yıldır ümmetin kalbine yakmaya devam ediyor. İşte bugünlerde bu sınavın bir parçası yaşıyoruz. Madlen diye bir yardım teknesi içinde bir grup aktivistle beraber yola çıktı. Gazze'li kardeşlerimizin sınırlarına doğru hareket etti. Elbette ki başlarına gelebilecek olanı tahmin ediyorlar. Zira daha önce bu konuda sabıkası olan bir devletle karşı karşıya gelecekler. Ve tabii ki hepimiz kitlendik, hepimiz destekledik. Aman dedik, belki bir abluka kırılır, derilir. İnşallah güzel bir şeye şahitlik ederiz. Bizler Müslümanlar olarak böyle bir yardım faaliyetinin yanında velev ki içinde gayrimüslimler olsa dahi durduk. Daha önce de Mavi Marmara gemisi aynı şekilde duruşumuzu gösterdik. Müslüman insaniyetli olanın yanındadır. Ancak sınırı nedir? İslamiyettir. Bizim insaniyetimizin hudutlarını İslamiyetimiz belirler. Bakış açımızı oluşturacak olan kimliğimizse Allah'ın emirleri Resulü'nün Aleyhisselatü Vesselam uygulamalarıdır. Madlen gemisinde de biz bu bakış açısıyla bakmalıyız. Ayet ümmetil vusta, orta karar ümmeti diye bizden bahseder. Bizim işimiz her meselede bir ölçü sahibi olmak, imanımızın bize öğrettiği duruşla dururuz biz. Ama maalesef çok duygusal milletiz. Bir şeye kaptırdık mı her şeyiyle kutsallaştıracak kadar yüceltebildiğimiz gibi bir şeye karşı içimizde bir öfke oluştu mu da onu yerin dibine sokacak kadar kötü bir tavırın içine de düşebiliyoruz. Yani hakla batılı ayırmamız ve doğruya doğru yanlışa yanlış dememiz gerekiyordu. Ablukanın kırılması için çıkmış olan gemi ve içinde küreselcilerin altın kızı Greta ile beraber sahile yanaşan gemi ablukaya alındı ve el konuldu. Günün sonunda gemide karşılaştığımız duruma bakın. Gülümseyen bir Greta, bir İsrail askeri gayet şefkatli bir şekilde sandviç uzatmış. Günlerce bu bir terör eylemidir, buraya gelmesinler bak gelirlerse bunlara terörist muamelesi yapacağız dedikleri. Yani eşittir şimdi o terörist muamelesi yaptıkları adamlara sandviç dağıtan şirin İsrail askerlerini gördü. Hakikaten durumdan vazife çıkardılar ve şirin bir görüntüyü dünyaya sattılar. Özellikle küreselcilerin altın kızı Greta'ya zaten Fransa'ya da iade edilmiş oldu. Peki desteklemeli miydik? Evet, biz Müslümanız. Müslüman, İslami ve insani olan her şeyin yanında olur. Ancak Müslümanın toptancı yaklaşımı yoktur. Ayırt eder. Kaldı ki bu insani hareket bizim kardeşlerimiz için bu kadar dünya Müslümanlarına rağmen hareket etmiş bir hareket. Tabii ki destekleyeceğiz. Ama buradan eziklik üretip vay bir tane buradaki gayrimüslim 2 milyar Müslümandan üstün demekse Müslümanlara karşı çok ağır bir hakarettir. Ne açıdan? Gazze'ye kendi başına gidip de şehit olan Türk var mı? Var. Çeşitli yollarla gitmeye çalışırken Mısır hapishanelerine düşen Müslümanlar var mı çeşitli ülkelerden? Var. Peki Mavi Marmara gerçeği var mı? Bakın böyle bir savaş hali olmadığı zaman, bu yoğunlukta bir şiddet olmadığı zaman tamamen insani bir hareket olan Mavi Marmara gemisi hareket ettiğinde Neler geldi başına? Hem de uluslararası sularda. Kaç kişi şehit edildi? Farkında mısınız? <laughs> Burada bakıyoruz sandviç dağıtıyorlar ya. Durum bu. Oysa Mavi Marmara'da da kimsede silah yoktu. Bu kadar örnekler ve bunun haricinde hükümetlerini zorlayan, içi kan ağlayan, ne yapacağını bilemeyen, geceleri dualarda, teheccüdlerde hüngür hüngür ağlayan ve boykot hareketlerini dünyada domine eden, başta ülkemizdeki kardeşim Erdem Özveren kurmuş olduğu Müdafaa İslam Hareketi gibi domine eden çeşitli çalışmalara rağmen bütün bunları bir tarafa koyup kimse bir şey yapmamış sunmak da gerçekten yıkıcı, kırıcı, üzücü davranış biçimi olur. Buna düşmemeliyiz. Bir gemi bizleri bu kadar çok birbirimize kırıp geçittirilmemeli. Ne toptan kardeşim bunlar küreselci, bunların peşine düşülmez, bunlar Müslüman değil diyerek reddetmeli insani bir hareketi. Ne de ama olur mu onlar insanlık adına bütün insanlığı kurtaracak kahramanlardır diyerek yüceltmeli ve kutsamalıyız. Tabii ki biz kötü niyet addetmiyoruz. Ama bu insanların iyi niyetleri kötü bir şekilde kullanılıyor ve İsrail'in şirinlik propagandasına alet ediliyor. Dünya insanları da biz Müslümanlığı iyi bir şey görüyorduk ama gördünüz mü? Yine Hristiyanlar Müslümanlara sahip çıktı algısını yerleştirmeye çalışıyor olabilir. Bu kadar da gözümüz kapalı olmasın. Ama tamamen buna da kurban edemeyiz bir hareketi. Ama lütfen bunları da görelim. Yıllarca yapılmış fedakarlıkların üzerine çabucak rol kaptırmaya da Müslüman gelmemeli. Müslümanlar Gazze'yi yalnız bırakmadı. Gazze'yi yalnız bırakan İslam devletleri yöneticilerinin bizatihi kendileridir ki özellikle Arap devletlerinin yöneticileri 1. ve 2. Dünya Savaşları'ndan sonra İngilizler gibi, Amerikalılar gibi çeşitli devletler tarafından kurgulanarak monarşik diktatöryalar şeklinde kurulmuştu. Yani bunlar halklarını baskı altına almak, hareket ettirmemek ve dolayısıyla düzeni kendi üzerlerinden devam ettirmek üzerine kurulmuş devletçikler ve başlarındaki yöneticilerdir. Halkların gönülleri Gazze ile olsa da bu devlet yöneticileri baskıyla halklarını kontrol altında tutarlar. Diğer İslam devletlerine gelince maalesef kendi ekonomik durumlarını, önceliklerini tercih etmiş ve Gazze'yi devlet anlamında yalnız bırakmışlardır. Buna rağmen tabii ki girişimde bulunan Güney Afrika gibi çeşitli ülkeler bulunmuş olmakla beraber genel itibariyle Gazze yalnızlığı yaşamakta. Elbette halklar olarak bizler bu kardeşlerimizi Yahudinin insafına, Siyonizmin insafına terk eden yöneticileri, bizi 12 kişilik bir küçük teknenin insafına, ondan gelecek bir umut haberine terk eden küçücük umut ışıklarına mahkum eden tüm İslam devletlerinin yöneticilerinden elbette Gazze'lilerle beraber Allah'a şikayetçi olacağız. Gazze'nin yanında duran bizim belki bilmediğimiz nice yöneticiler varsa elbette Gazze'lilerle beraber Rabbimize onlardan da duacı olacağız. Bizim niyetimiz insani ve İslami olmalı. Bu niyetimizle biz Allah'ın huzuruna kaldırılacağız. Çünkü biz biliyoruz ki bir Müslüman ameliyle yaşayıp ölür ama niyetiyle diriltilir. Dolayısıyla amelinden önce niyetidir ve doğru niyetle hareket etmelidir. Bir Müslüman kalkıp da bir gayrimüslimin velev ki İslam'ın faydasına bir şey yapıyorsa dahi inançları ve anlayışıyla her şeyle hoş görüyorum ve sahipleniyorum diyemez. Allah'ın hoş görmediğini hoş görme hakkına sahip değildir. Bu gemi içerisinde aktivistler arasında bulunan Ve küresel kapital aklın ve şeytanilerin her daim altın kız olarak kullanıp sundukları Greta isimli bayan. Kendisi eşcinsel hareketlerde de aktif bir savunucu. Bize yarın şunu demez mi? Sizin Müslüman kardeşlerinizi savunmaya gittim. Beni alkışladınız. Şimdi de ben eşcinsellerin haklarını savunurken de beni alkışlamalı, yanımda durmalısınız demez mi? Allah muhafaza. Bir gayrimüslimi bu kadar Müslüman cennetlik değil, bu cennetlikmiş gibi sunmak. O zaman Allah Celle Celaluhu'nun ayetleriyle ne kadar bağdaşır? Oysa alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً diye başlayan ayetlerde o kafirlerin yaptığı iyiliklerden bahsediyor. Onların çölde serap gören bir insan gibi olduklarını, yaptıkları iyiliklerinin yanlarına geldiği zaman o iyiliklerine kavuşmayı umdukları yerde bir serabın yok olduğu gibi yok olacağını söylüyor. Çünkü onlar bile bile ve kasten Allah'ı inkar ettiler buyuruyor Mevlamız. Allah'ı inkar az bir cürüm mü? Furkan suresinde Rabbimizin buyurduğu Hebâen menthûrâ ayeti önümüzde. Yani onların yaptıklarının toz zerrecikleri gibi dağıldığı ayeti önümüzdeyken biz nasıl Allah Celle Celaluhu'nun yerine haşa karar vereceğiz? Peki onların yaptıkları iyiliklere karşılık yok mu? Elbette buna dair ayetlerden anladığımız onların yaptıkları iyiliklerin dünyada tas tamam karşılıklarının verileceği ama Allah Celle Celaluhu katında. Zira Allah'ı inkar onların yaptıkları tüm iyilikleri ahirette boşa çıkartmış ve Allah karşısında hiçbir şeyleri olmadan diriltilmiş olacaklardır. Allah'ın düzenini inkar az bir cürüm mü? Bu cürümü yapan bir insanın yapmış olduğu insani bir hareketle o cürmü yok saymak, yokmuş gibi görmek veya hoş görmek bir Müslüman için çok yaralayıcı. Allah'a karşı da Celle Celaluhu çok ayıp. Müslümanlara karşı da ayıp bir durumdur. Bir Müslüman buraya düşmemeli. Kaldı ki bizim yapmadığımızı Avrupa yapıyor kardeşim. Avrupa'daki Filistinli aktivistler bu kızı Filistin davasına zarar getirip manipüle edebilir gerekçesiyle onu istemediler. Avrupa'da sürekli hala gündemde ve buna karşı tepkiler de var. Biz neredeyse İslam dünyasının kurtarıcısı ilan edeceğiz. Doğru ölçüyü koymalı. Hemencik duygusallığa kapılıp da kırıcı ve dökücü olmamalı. Bu konuda farklı fikirler beyan eden kardeşlerimizi de anlamaya çalışmalıyız. Dolayısıyla bizi bağlayan Allah ve Resulünün taraftarlığını yapmak, vicdani ve insani ve dahi İslami sorumluluk gereği mazlumun yanında, zalimin karşısında durmak, Gazze'li kardeşlerimizi asla terk etmemek, onların her daim boykotlarla, protestolarla ve bu tarz hareketlerle yanlarında olmaya çalışmak ve yanlarında olanları desteklemek ama doğruyu da yanlışı da birbirinden ayırt edebilecek basiret ve hikmetle hareket etmek. Rabbim dost doğru olmayı, hakkın yanında durmayı, batıla karşı durmayı ve birbirimize anlayış göstererek hakikati görebilmeyi, basiretle hikmetle bakabilmeyi, olayların özüne ve hakikatine uygun hareket edebilmeyi bize nasip etsin.